Bugün küresel bir sorun olan kadına yönelik şiddet, fiziksel, psikolojik, ekonomik boyutlarıyla can yakıcı bir durum olarak karşımıza çıkmaktadır. Tüm bu boyutlarını göz önünde bulundurarak bu sorunla mücadelemizi sıfır tolerans ilkesiyle büyük bir kararlılıkla sürdürüyoruz. Araştırmalar gösteriyor ki şiddet davranışı üzerindeki etkili olan birçok faktör mevcut. Bilimsel bulgular çok boyutlu karmaşık yapıya sahip bu sorunun çözümü için çok katmanlı, çok faktörlü ve çok taraflı bir yaklaşım gerektiğini işaret ediyor. Bütüncül bir anlayış içerisinde bu faktörlerin her birine hassasiyetle ele alınması, kadına yönelik şiddetin kök nedenlerinin anlaşılması ve ortadan kaldırılması için elzem. Yapılan çalışmalar gösteriyor ki bu kök nedenlerden önemli bir tanesi de bağımlılık. Komitemizin siz kıymetli üyeleriyle kadına yönelik şiddetle mücadelede veri ve istatistik konusunu sistematik bir şekilde ele alma hususunda önemli adımlar attık. Ocak ayında gerçekleştirdiğimiz ilk toplantıdan bugüne yürüttüğümüz teknik çalışmalarla resmi verilerin üretimi ve paylaşımına ilişkin bir yol haritası belirledik. Kadına yönelik şiddetle mücadele alanındaki temel idari kayıt verilerinin resmi istatistik programına eklenmesi için gerekli girişimleri başlattık. Envanter oluşturma, veri kimliği ve kalitesiyle kapsamlı bir veri hazırlığı için bir çalışma planı hazırladık. Belirlenen yol haritası ve çalışma planı doğrultusunda komitemizin önümüzdeki dönemde sorumluluk alanları kapsamında çalışmalarını titizlikle yürüteceğine eminiz. Bu süreçte iki projemizin çağrılarını da dün itibariyle yayımladık. Bu projelerimizden ilki şiddet uygulayanlara yönelik psikososyal müdahale modelinin geliştirilmesi. Diğeri ise ihtisaslaşmış kadın konuk evlerinin kapasitesinin geliştirilmesidir. TÜBİTAK ile işbirliği içinde yürüteceğimiz bu iki projeyle kadına yönelik şiddetle mücadelemizi bütüncül bir şekilde ele alarak veriye dayalı bir hizmet anlayışı geliştireceğiz. Bu iki projeyle aynı zamanda bilimsel bilgisiyle harmanlanmış politika ve hizmet üretme noktasında önemli çıktılar elde edeceğiz. Türkiye'nin dört bir yanındaki üniversitelerimiz on beş Kasım'a kadar projelere başvuruda bulunabilecekler.
Bu çalışmalarımızın yanı sıra daha önce duyurusunu yaptığımız Türkiye'de Kadına Yönelik Şiddet Araştırması iki bin yirmi dört projemizde TÜBİTAK, TÜİK ve Marmara Üniversitesi ile birlikte yürüteceğiz. Önümüzdeki ay TÜİK ile saha çalışmalarına başlıyoruz. Bunun yanı sıra şiddetle mücadelede toplumsal farkındalığın artırılmasının her zaman önemli bir dönüştürücü güç olduğuna inanıyoruz. Bu kapsamda çeşitli kurumlarla işbirliğimizi güçlendirerek faaliyetlerimizi zenginleştirmek için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Medyanın dönüştürücü gücünü göz önünde bulundurarak on dört Ekim'de bir toplantı gerçekleştireceğiz. Kültür, sanat ve medyanın dönüştürücü gücüyle kadına yönelik şiddetin önlenmesi toplantısı ile medyada kadın temsilinin güçlendirilmesi, kullanılan dil ve şiddet konularında farkındalığın artırılmasını hedefliyoruz.
Arz ediyoruz. Değerli basın mensupları, programımızın bundan sonraki bölümü basına kapalı devam edecektir. Katılımlarınız için sizlere de teşekkür ederiz.